Dünya üzerinde milyonlarca kedi yaşıyor. Ama bazıları var ki istatistiklerin dışına taşmış, biyolojinin sınırlarını aşmış durumda. Genetik mutasyonlarla doğan, rekorlar kitabına girecek kadar uzun yaşayan ya da tamamen benzersiz fiziksel özelliklere sahip bu kediler, tıbbın bile hala cevap aradığı birer gizem gibi. Eğer ben artık hiçbir şeye şaşırmam diyorsanız, bu videoda fikriniz tamamen değişecek. Karşınızda dünyanın en sıra dışı 20 kedisi. Duck. Kedilerin inanılmaz şeyler yaptığını görmüşsünüzdür. Ama hiç ördek gibi hareket eden bir kediyle tanıştınız mı? Küçük Duck yalnızca direnciyle ilham vermekle kalmıyor. Adeta mucizeleriyle hayran bırakıyor. Doğuştan gelen ağır sakatlıklar nedeniyle her iki ön bacağını da kaybeden Duck, yaşadığı zorlukların kendisini durdurmasına izin vermedi. Duck, pes etmek yerine arka ayakları üzerinde dik durmayı öğrendi. Paytak paytak yürüyüşü ona tarihin en sevimli isimlerinden birini kazandırdı. Sadece yürümekle kalmadı. Tıpkı diğer yavru kediler gibi koştu, zıpladı, oynadı ve kararlılığıyla herkesi şaşkına çevirdi. Eşsiz hareketleri hızla viral oldu. Dünya çapında kalpleri fethetti ve Duck'ı bir internet fenomenine dönüştürdü. Koruyucu annesi Cody Creelman onun hikayesini internette paylaşarak güçlü bir mesaj verdi. Engeller gelişimin önünde duramaz. Duck'ın öyküsü özel ihtiyaçları olan evcil hayvanlar hakkında farkındalık yarattı ve her hayvanın sevgi ve mutluluğu hak ettiğini hatırlattı. Engellerin sadece mükemmelliğe çıkan yeni yollar olabileceğini kanıtladı. Japon Bobtail. Hiç restoranlarda ve mağazalarda el sallayan kedi heykellerine denk geldiniz mi? Bu heykellerin ilham kaynağı Japon Bobtail cinsi kediler. Kısa ve pompon görünümlü kuyruklarıyla tanınan bu tatlı kediler sadece sevimli değil, aynı zamanda efsanevi bir geçmişe sahiptir. Japon kültüründe şans ve bolluk getirdiğine inanılır. Kim iyi şans getiren bir kedi istemez ki? Japon Bobtail'lar yüzyıllardır geleneksel Japon sanat eserlerinde resmedildi. Efsaneye göre Tama adında bir Japon Bobtail bir gezgini tehlikeden kurtarmış ve bu olay bugün her yerde gördüğümüz Maneki Neko heykellerinin doğmasına neden olmuştur. Bu kediler son derece sosyal, oyuncu ve zekidir. İnsanlarla bağ kurmayı severler ve çoğu zaman köpek gibi davranırlar. Getir götür oyunlarına bayılır, ailelerinin yanında olmayı ve yaptığınız her şeye katılmayı isterler. Peki bir Japon Bobtail sahibi olmak gerçekten şans getirir mi? Kim bilir, hayatı daha eğlenceli ve büyüleyici hale getirdikleri kesin. Bu kadar kültürel öneme sahip bir kediyi tekrar görmek için muhtemelen bir 1000 yıl daha beklememiz gerekecek. Janus kedisi. Bazı kediler unutulmazdır. Frank and Louie bu kavramın da ötesine geçti. Janus kedisi olarak bilinen bu efsanevi kedi tek bir kafada iki yüze sahipti ve her beklentiyi alt üst etti.
1999 yılında doğan Frank and Louie son derece nadir görülen Diprosopus hastalığına sahipti ve bu hastalık ona iki farklı yüz kazandırdı. Bu durumdaki yavrular genellikle birkaç gün içinde hayatını kaybederken Frank ve Louie tam 15 yıl yaşadı. Guinness Dünya Rekorlarına en uzun yaşayan Janus kedisi olarak geçti. Tüm uyarılara rağmen veteriner teknisyeni Marty Stevens onu sahiplenmeye karar verdi ve bu karar Frank ve Louie'nin kaderini değiştirdi. Üç gözü, iki burnu ve iki ağzı vardı ama yalnızca biri işlevseldi. Tuhaf görüntüsünün ardında ise karnını okşatmayı seven, evde mışıl mışıl uyuyan sıradan bir kedi yatıyordu. Frank ve Louie yalnızca hayatta kalmakla kalmadı. Farklılığın güzelliğini tüm dünyaya hatırlattı. Frank ve Louie tek kafada iki yüzlü hayata tutunarak bilimin sınırlarını zorladı. Peki üç yüzlü ya da üç kafalı bir kedi gerçekten mümkün mü? Bilimsel olarak Diprosopus gibi yüz çoğalması durumları çok nadir de olsa gerçekleşebiliyor. Hatta bugüne kadar birkaç kez üç başlı kaplumbağaya ya da üç başlı yılan gibi vakalarda rapor edildi. Ancak bugüne kadar belgelenmiş üç yüzlü ya da üç kafalı bir kedi vakası yok. Bu tür ağır mutasyonlar genellikle doğumdan hemen sonra yaşamsal organlara zarar verdiği için uzun süre hayatta kalmaları mümkün olmuyor. Yine de doğa zaman zaman öyle şeyler yapıyor ki bilim bile şaşırıyor. Sizce bir gün böyle bir kedi doğabilir mi? Yorumlara yazın. Belki gelecekte bir mucize daha bu listeye katılır. Narnia. Daha önce böyle bir kedi görmediyseniz Narnia sizi çok şaşırtacak. Yüzü ortadan ikiye ayrılmış gibi. Bir tarafı simsiyah, bir tarafı yumuşak gri tonlarında. Bu etkileyici görünümüne neredeyse gerçek dışı bir mavilikteki gözler eşlik ediyor. 2017'de doğan bu British Shorthair, olağanüstü görünüşüyle kısa sürede küresel bir sansasyon haline geldi. Uzmanlar onun genetik bir kimera olduğunu düşünüyor. Yani aslında iki ayrı kedinin tek bir bedende birleşmiş hali. Bu da Narnia'yı son derece nadir ve özel kılıyor. Sahibi Stephanie Jimenez onun eşsizliğini hemen fark etti ve fotoğraflarını internete yükledi. Çok geçmeden Narnia milyonların kalbini kazanarak dev bir takipçi kitlesi oluşturdu. Tabii Narnia sadece dış görünüşten ibaret değil. Sevecen, oyuncu ve arkadaş canlısı tavırlarıyla da dikkat çekiyor. Narnia kalabalığın arasından sıyrılmanın bir kusur değil, kutlanılacak bir özellik olduğunu gösteriyor. Monty. Dünyada sayısız kedi varken bir kediyi öne çıkaran ne olabilir? Monty için bu özellik dış güzellikten çok daha fazlası. O, burnu olmadan doğmuş bir kedi. Bu fiziksel farkı ona sadece benzersiz bir görünüm kazandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda kalbinde taşıdığı sevgi dolu ruhu da ortaya koyuyor. Kopenhag'da bir barınaktan evlat edinilen Monty, sadece dış görünüşüne değil, içindeki sevgiye değer veren insanlar sayesinde gerçek bir yuva buldu. Şimdi ise huzur veren tavırlarıyla sosyal medyada parlayan bir yıldız. Monty biraz fazla hapşırıyor olabilir ama bu onun hayat enerjisini asla engellemiyor.
Neşeli, sevgi dolu ve hareketli. Sahipleri onun hikayesini özel ihtiyaçları olan evcil hayvanların da sevgiye ve aileye layık olduğunu göstermek için paylaşıyor. Monty'nin yaydığı sıcaklık ekrandan bile hissediliyor. O sadece fikirleri değiştirmiyor. Aynı zamanda açıklığın, nezaketin ve kusurların aslında ne kadar güzel olabileceğini hepimize gösteriyor. Monty'nin gülümsemesi gerçekten ilham verici ve kesinlikle unutulmaz. Scrappy, başlangıçta sıradan bir siyah kedi yavrusu gibi görünüyordu. Sessizdi. Ortama kolayca uyum sağlıyordu. Zamanla ortaya olağanüstü bir şey çıktı. Simsiyah kürkü yavaş yavaş mermer benzeri çarpıcı bir desene dönüşmeye başladı. Bunun sebebi vitiligo adı verilen nadir bir cilt rahatsızlığıydı. Pigment üretimini etkileyen bu durum Scrappy'nin kürkünde düzensiz beyaz lekeler oluşturdu. Bu değişim bir gecede olmadı. Yaş aldıkça ilerleyen vitiligo, Scrappy'yi yaşayan bir soyut sanat eserine dönüştürdü. Siyah ve beyazın eşsiz girdaplarıyla bezenmiş tüyleri onu göz alıcı kıldı. 1997 yılında Birleşik Krallık'ta doğan Scrappy, onu seven bir ailenin yanında uzun ve sağlıklı bir hayat yaşadı. Kürkündeki benzersiz desenler kısa sürede tüm dünyanın ilgisini çekti. Sosyal medyada yayılan fotoğraflarıyla hayran kitlesi büyüdü. Scrappy'nin hikayesi, farklılığın güzelliğe nasıl dönüşebileceğini gösteren dokunaklı bir örnek oldu. Ukraynalı Levkov, başka bir gezegenden gelmiş gibi görünen ama sıcacık bir sarılma hissi uyandıran bir kediyle tanışsaydınız ne yapardınız? Ukraynalı Levkov tam da böyle bir kedi. Nadir, buruşuk ve daha önce gördüğünüz hiçbir şeye benzemeyen bu tür hem ilginç bir görünüşe hem de yumuşacık bir ruha sahip. 2000'li yılların başında Ukrayna'da tüysüz Don Sphinx kedilerinin kıvrık kulaklı Scottish Fold'larla melezlenmesiyle ortaya çıktı. Adını yaprakları karakteristik kıvrık kuyruklarına benzeyen bir bitkiden alıyor. Doğu Avrupa'da bazı yerlerde resmi olarak tanınsa da uluslararası kedi kayıtlarında hala nadir sayılıyor. Levkov'un pürüzsüz, elastik derisi, özellikle baş ve boyun çevresindeki belirgin kırışıklıkları, beşgen şekilli kafası ve öne doğru kıvrılmış kulaklarıyla dikkat çekici bir görünümü var. Badem gözleri zeki bir ifade verirken uzun bacakları ve ince kuyruğuyla adeta uzaydan gelmiş izlenimi bırakıyor. Ama bu kedinin etkileyici tarafı sadece dış görünüşü değil. Levkovlar son derece zeki, oyuncu ve insanlarına bağlı canlılar. Hatta sık sık köpek benzetmesi yapılır. Çünkü sahiplerini adım adım takip eder, ilgi ister ve getir götür oyunlarından keyif alırlar. Yalnız kalmaktan pek hoşlanmazlar. Tüysüz oldukları için de sizin temasınızı daha çok özlerler. Elbette bu özel kediler biraz ekstra bakım ister. Soğuk havalarda üşümemeleri için kazak şarttır. Güneş yanığı riskine karşı dikkatli olunmalı. Ciltleri temiz kalmalı ve düzenli olarak yıkanmalıdırlar. Kıvrık kulaklarının da nazikçe temizlenmesi gerekir. Sağlık açısındansa henüz genç bir ırk oldukları için elimizdeki uzun vadeli veriler sınırlıdır.
Ancak ebeveyn ırklardan geçmiş olabilecek kalp, böbrek, diş ya da iskelet sistemi sorunlarına yatkın olabilirler. Peki siz hangisini seçerdiniz? Sıcacık, pürüzsüz derili bir uzay kedisini mi yoksa klasik tüy yumağı bir dostu mu? Clyde. Bu o kadar nadir bir Bengal kedisi ki gerçekten de 1000 yılda bir doğacak türden. Oregon'daki bir veteriner kliniğinde dünyaya gelen bu küçük mucize çevresindeki herkesin kalbini anında kazandı. Clyde'i bu kadar özel yapan şey sıra dışı durumuydu. Yüzünün tam ortasında tek bir büyük gözü vardı ve burnu yoktu. Yani gerçek bir siklop gibi doğmuştu. Veterinerler onun yaşama şansının neredeyse hiç olmadığını biliyordu. Ama Clyde ömrü kısa da olsa arkasında unutulmaz bir iz bıraktı. Parlak mavi gözü dünyayı birkaç saatliğine görmesine yetti ve bu an orada bulunanlar için son derece duygusal bir andı. Ne yazık ki siklopi adı verilen bu nadir durum ciddi gelişim sorunlarına yol açtığından bu tür yavrular genellikle bir günden fazla yaşayamaz. Clyde de sadece birkaç saat yaşadı. O kısacık ömründe bile olağanüstü bir zarafet ve dokunaklılıkla insanlara ilham verdi. Güzelliğin bazen en beklenmedik biçimlerde geldiğini ve hayatın ne kadar hassas olabileceğini hatırlattı. Clyde, doğanın öngörülmezliğinin ve bir yaratıcılığının canlı bir örneğiydi. Norveç orman kedisi. Şu kediye bir bakın. Norveç orman kedisi çoğu evcil ırktan ayıran etkileyici bir duruş sergiliyor. Kalın, suya dayanıklı kürkü, 22 santimetreye kadar ulaşabilen yüksekliği ve yaklaşık 9 kiloluk sağlam yapısıyla hem güzelliğin hem de dayanıklılığın simgesi. Norveç ormanlarına özgü bu kadim cins, yüzyıllardır kutlanmakta ve hatta ülkenin resmi kedisi unvanına sahiptir. İlk bakışta Maine Coon ya da Sibirya kedisi gibi diğer uzun tüylü ırklarla karşılaştırılabilir. Ancak Norveç orman kedilerinin kendine has bir doğası vardır. Nazik, zeki ve sadık olan bu kediler güçlü tırmanma becerileri ve soğukkanlı yapılarıyla tanınır. Hava koşullarına dayanıklı çift katmanlı kürkleri sert İskandinav kışlarından sağ çıkmalarına yardımcı olmuştur. Günümüzde bile yüksek noktalardan çevreyi izlemekten keyif alırlar. İlginç bir şekilde yoğun tüylerine rağmen kürkleri kolayca keçeleşmez. Bu da tarama işlemini diğer uzun tüylü ırklara göre oldukça kolay hale getirir. Norveç, Fransa ve Çin'de yaygın olarak bilinseler de bu kediler ABD'de hala oldukça nadirdir. Yetiştiriciye ve soya bağlı olarak 600 ila 1500 dolar arasında değişen fiyatlara satılırlar. Onları bu kadar özel kılan şey sadece etkileyici görünümleri değil, aynı zamanda köklü tarihleri ve nazik ruhlarıdır. Gerçekten de Norveç orman kedileri türünün eşsiz temsilcilerindendir. Kurilian Bobtail. Kurilian Bobtail, kedi ırkları arasında adeta bir yıldız gibi parlayan olağanüstü nadir bir cinstir. Rusya'nın Kuril adalarından gelen bu kediler kısa ve kabarık kuyruklarıyla vaşakları andırır ancak sanılanın aksine vahşi kuzenleriyle akraba değildirler. Bu sevimli kuyrukları özel bir resesif genin seçici çiftleştirilmesiyle oluşmuştur. Görünüşte küçük olabilirler ama son derece güçlü ve kaslı yapıları vardır. Keşfetmeye ve oyuna bayılırlar. Hatta suyla oynamaktan da büyük keyif alırlar.
Meraklı, enerjik ve biraz yaramaz olan bu kediler her köşeyi karıştırmayı severler. Kurilian Bobtail'lar Avrupa'da oldukça popülerken Amerika'da da nadir görülür. Öyle ki tüm ABD'de 100'den az safkan birey bulunur. Bu da onları dünyanın en nadir evcil kedilerinden biri yapar. Bulmak zor, sahiplenmek pahalı. Bir yavru kedi için 3000 doları gözden çıkarmanız gerekebilir ancak bu fiyat onların eşsiz karakteri ve görünümü düşünüldüğünde şaşırtıcı değil. Kurilian Bobtail evcilleştirilmiş bir vahşilik taşır. Zarif görünümünün altında güçlü bir kişilik barındırır. Wilfred. Wilfred Warrior sıradan bir İran kedisi değildir. İlk bakışta şişkin gözleri, belirgin alt çenesi ve kendine özgü yüz hatlarıyla insanı şaşırtabilir. Ama bu unutulmaz görünümün ardında dünyanın en tatlı kedilerinden biri gizlidir. Chinchilla cinsi bu İran kedisi, sıra dışı görüntüsüyle internette kısa sürede viral oldu. Büyük yuvarlak gözleri ve baskın alt çenesi ona bir Cadılar Bayramı masalından fırlamış gibi bir hava katar. Öte yandan bu dış görünüşün tersine Wilfred son derece sevecen, nazik ve sosyal bir kedidir. İngiltere'de yaşayan Wilfred kısa sürede sosyal medyada binlerce takipçiye ulaştı ve komedi videolarının yıldızı haline geldi. İlginç cazibesi onu dünya çapında sevilen bir kediye dönüştürdü ve güzelliğin sadece klasik kalıplarda değil, her çene yapısında görülebileceğini kanıtladı. İlk başta bazı insanlar Wilfred'in görüntüsünü sağlıksızlıkla bağdaştırdı. Veterinerlerse onun tamamen sağlıklı olduğunu ve onu farklı kılan şeyin doğuştan gelen özel genetik özellikleri olduğunu doğruladı. Wilfred'in ünü bize bir kediyi veya herhangi bir canlıyı sadece dış görünüşüne göre yargılamamamız gerektiğini hatırlatıyor. Wilfred sıra dışı görünümün ardında kocaman bir kalbi olabileceğinin yaşayan bir kanıtı. Hamilton. En son ne zaman dedenizden daha karizmatik bıyıkları olan bir kedi gördünüz? Hamilton, namı değer hipster kedi. Sıradan bir Instagram fenomeni değil, kusursuz biçimde şekillenmiş, tamamen doğal beyaz bıyıklarıyla görenleri büyülüyor. Burada ne Photoshop var ne de makyaj. Sadece 1000 yılda bir karşımıza çıkan bir kedi ihtişamı. Hamilton'ın hikayesi Kaliforniya'daki bir hayvan barınağında Jay Stowe'un onu görmesiyle başladı. Jay'in amacı sadece sakin bir dost edinmekti ancak Hamilton'ın dikkat çekici bıyıkları onu hızla internet yıldızına dönüştürdü. Bir gecede binlerce takipçiye ulaşan Hamilton her pozuyla kalpleri fethetti. Hamilton'ın yolculuğu sadece şöhretle sınırlı kalmadı. Jay bu ilgiyi pozitif bir güce dönüştürdü. Barınaklara yardım amacıyla etkinlikler düzenledi, ürünler tasarladı ve bağış kampanyaları başlattı. Hamilton sayesinde toplanan bağışlarla yüzlerce barınak hayvanının hayatı değişti. Birçoğu sevgi dolu yuvalara kavuştu.
Sphynxie Bob ve Ben Bob. Sphynxie Bob ve Ben Bob iki farklı ırkın en ilginç özelliklerini birleştiren eşsiz kedilerdir. Tüysüz Sphynx kedilerinin çarpıcı görünümünü kısa kuyruklu Bobtail kedilerin eğlenceli yapısıyla birleştirirler. Bu iki yeni ve dikkat çekici kedi ırkı Little Nudist Cattery'den April Organ tarafından geliştirilmiştir. Sphynxie Bob tüysüz vücudu ve kısa, kabarık kuyruğuyla dikkat çekerken Ben Bob, Sphynx'in çıplak derisini Bambino cinsinin kısa bacaklı ve minik gövdeli yapısıyla birleştirir. Her iki ırk da kompakt yapıları, oyuncu enerjileri ve arkadaş canlısı tavırlarıyla tanınır. Sevecen doğaları onları harika birer aile dostu haline getirir. Bu kediler yalnızca görünüşleriyle değil, karakterleriyle de dikkat çeker. İnsan odaklılardır. Kolayca uyum sağlarlar ve oyun oynamayı severler. Sağlıklı ırklar olarak görülürler ancak hem nadir hem de özel yetiştirildikleri için oldukça pahalı ve zor bulunurlar. Sphynxie Bob ve Ben Bob kendi genetiğinin ne kadar ileri gidebileceğini ve ne kadar yaratıcı olunabileceğini gösteren çarpıcı örneklerdir. Onlar sadece sevimli evcil hayvanlar değil, aynı zamanda kedi evriminde atılmış cesur bir adımın simgesidir. Matilda. Bazı kediler kürk desenleri ya da nadir renkleriyle dikkat çeker. Ancak Matilda başka bir dünyadan gelmiş gibi görünen gözleriyle akıllarda yer etti. Uzaylı gözlü kedi olarak tanınan Matilda, diğer tekir kediler gibi sıradan bir görünümle doğdu. Ancak büyüdükçe gözlerinde tuhaf bir değişim başladı. Gözleri giderek büyüdü, yuvarlaklaştı ve camsı bir parıltı kazandı. Bu sıra dışı görünüm spontan lens luksasyonu adı verilen nadir bir göz hastalığından kaynaklanıyordu. Göz merceklerinin yerinden ayrılmasıyla oluşan bu durum zamanla körlüğe neden olsa da Matilda sevgi dolu sahiplerinin yanında huzurlu ve anlamlı bir yaşam sürdü. Görme yetisini kaybetmiş olsa da nazik ruhu hiç değişmedi. Sakin tavırları ve zarifliğiyle Matilda internette hızla popüler hale geldi. Instagram hesabı sadece tatlı karelerle değil, evcil hayvan sağlığına dikkat çeken içerikleriyle de fark yarattı. Olağanüstü gözleri ve sarsılmaz kalbiyle Matilda, dünyanın dört bir yanındaki insanlara hem neşe hem de umut verdi. Lucy. Evcil hayvanlarda uzun ömür nadirdir ancak Lucy bu algıyı alt üst etti. Galler'de yaşayan bu kedi 39 yaşına ulaştığında dünya çapında büyük şaşkınlık yarattı. İnsan yaşı ile yaklaşık 170 yılı bulan bu ömür onu ortalama bir kedinin yaşam süresinin çok ötesine taşıdı. Lucy'nin olağanüstü yaşı aile anıları ve mahallelerindeki tanıdıklarıyla doğrulandı. İlk kez 1972'de görülen Lucy, kedi severlerin çoğunun bebekliğinde mahallede gezinen bir figürdü. Sahipleri onun nesiller boyunca yaşadığını ve hala zinde olduğunu anlattı.
En dikkat çekici kısmı ise Lucy'nin yaşlılığında bile aktif bir hayat sürmesiydi. 30'larının sonuna kadar fare yakalayarak genç kedilere taş çıkarttı. Zamanla işitme yetisi azaldı ama enerjisi ve merakı hiç sönmedi. Guinness Dünya Rekorları erken dönem veteriner belgelerinin eksikliği nedeniyle Lucy'yi resmi olarak tanımamış olabilir ancak Lucy'nin hikayesi hala insanları büyülemeye devam ediyor. Onun yaşamı yalnızca iyi genlerin değil, düzenli bakımın ve huzurlu bir yaşam ortamının da gücünü gösteriyor. Lucy sadece uzun ömürlü bir kedi değildi. Dolu dolu yaşadı. Sessiz kararlılığı, maceracı ruhu ve unutulmaz ömrüyle gerçek bir efsaneye dönüştü. Lucy gibi bir kedi hayatta yalnızca bir kez gelir. Belki de 1000 yılda bir. Henrietta. Bu kedi çoğu kişinin inanamayacağı bir özellikle dünyaya geldi. Polymelia adı verilen nadir bir durum nedeniyle Henrietta 4 yerine 6 bacakla doğdu. Minik vücudunun altına sıkışmış ekstra uzuvları onu daha ilk bakışta olağanüstü kıldı. İngiltere'nin Sunderland kentinde doğan Henrietta onu himayesine alan barınakta kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Sıra dışı görünümüne rağmen Henrietta oyuncu ve sevecen tavırlarıyla kısa sürede kalpleri kazandı. Fazladan bacakları ağrıya neden olmasa da hareketlerini kısıtlıyor ve günlük aktiviteleri biraz zorlaştırıyordu. Neyse ki veterinerler bu işlevsiz uzuvları almak için dikkatli bir cerrahi plan hazırladı. Amaç Henrietta'ya diğer yavru kediler gibi özgürce tırmanabileceği, oynayabileceği ve koşup zıplayabileceği bir yaşam sunmaktı. Ekip onun iyileşme sürecinde yakından izlenmesini ve gelişimi için ihtiyaç duyduğu tüm desteğin sağlanmasını garanti altına aldı. Henrietta'nın durumu doğum kusurları arasında bile son derece nadir görülen türdendi ve o sadece sağlığına kavuşmakla kalmadı. Aynı zamanda tüm dünyaya dayanıklılığın ne kadar etkileyici olabileceğini de gösterdi. Iris ve Abyss. Böyle kediler gerçekten olabilir mi? Gözleri o kadar çarpıcı ki görenler gerçek olup olmadığını sorguluyor. Iris ve Abyss birbirinin tıpatıp aynısı olan ikiz kediler ve onları özel kılan doğuştan sahip oldukları farklı renklerdeki gözleri. Yani heterokromi. Bir gözleri buz mavisi, diğeri altın sarısı. Bu özellik başlı başına nadirken aynı özelliğin ikizlerin ikisinde birden görülmesi neredeyse imkansız. Doğal güzellikleri sayesinde sosyal medyada hızla ün kazandılar. Fotoğrafları paylaşılmadan geçilmiyor. Bu da onları adeta birer kedi ikonuna dönüştürdü. Fakat bu kediler sadece görünümleriyle değil, zekaları ve oyunculuklarıyla da dikkat çekiyor. Heterokromi genetik bir durum ve kedilerde zaman zaman görülse de bu kadar özel bir ikili bir daha görülür mü bilinmez. Iris ve Abyss adeta yıldırımın iki kez aynı yere düşmesi gibi. Eşine az rastlanır bir mucize.
Lil Bob. Lil Bob yalnızca bir ev kedisi değil, bir internet efsanesi, farklılıkların kutlanmasına dair bir semboldü. Doğduğunda genetik koşulların eşsiz bir birleşimiyle birlikte gelmişti. Bedeninin minikliği kedi cüceliğinden kaynaklanıyordu. Dört patisinde de fazladan parmaklar vardı. En ayırt edici özelliği ise kısa alt çenesi ve eksik dişleri nedeniyle sürekli dışarıda duran diliydi. Bunların hiçbiri onu durduramadı. Aksine Lil Bob'ı unutulmaz kılan da buydu. Indiana'da bir yavruyken kurtarıldı ve özel ilgi gerektirdiği anlaşılınca sahiplendi. Sevgiyle büyütülen Lil Bob güçlü ve sevecen bir ruha sahipti. İnternette hızla popülerleşti, milyonlara ulaştı ve sadece sevimliliğiyle değil, özel ihtiyaçları olan hayvanlar için farkındalık yaratmasıyla da tanındı. Farklılıkların öne çıkarılmasını sağladı, destek topladı ve evcil hayvan dünyasında kapsayıcılığın sesi oldu. Lil Bob'ı gerçekten özel kılan şey, biyolojisinden öte çoğu zaman göz ardı edilen hayvanlara umut ışığı olmasıydı. Zorluklara rağmen mutlu ve sevgi dolu bir hayat sürdü. Bugün hala milyonlarca insanın kalbinde yaşıyor. Quimera. Quimera gibi kedilerle sık sık karşılaşır mıyız? Büyük ihtimalle hayır. Yüzü tam ortadan ikiye ayrılmış gibi duruyor. Bir tarafı koyu siyah, bir tarafı canlı turuncu. Üstelik gözleri de birbirinden farklı. Gerçek optik illüzyon gibi. Bir kez gördünüz mü gözlerinizi alamıyorsunuz. Arjantin'de yaşayan Quimera sadece fotojenik olmasıyla değil, genetik yapısıyla da bir fenomene dönüştü. Uzmanlar onun bir kimera olduğunu düşünüyor. Muhtemelen iki embriyonun birleşmesiyle oluşmuş. Yani tek bir kedide iki canlı varlığın birleşimi. Gözleri bu gizeme ayrı bir katkı sağlıyor. Biri parlak mavi, diğeri ela yeşil tonlarında. Sanki doğa olağanüstü bir incelikle fırçasını kullanmış. Quimera'nın cazibesi sadece dış görünüşüyle sınırlı değil. Sakin, sevecen ve yumuşak huylu bir kedi. Kendisi olarak insanları etkilemeyi başarıyor. Ünlenmesiyle birlikte önemli bir mesajın yayılmasına da katkı sağladı. Benzersizlik saklanması gereken bir şey değil, kutlanması gereken bir özelliktir. Dünyanın onun gibi daha fazla kediye ihtiyacı var mı bilinmez ama tek bir Quimera'nın bile varlığı, doğanın bazen kendi kurallarını nasıl yeniden yazdığını hatırlatmaya yeter. Chartreux. Bazı kediler güzeldir, bazıları çekicidir. Chartreux ise her ikisi. Bu nadir Fransız kedisi, peluş gibi mavi gri tüyleri ve sürekli gülümsüyormuş gibi duran yüz ifadesiyle unutulmaz bir izlenim bırakır. Yüzyıllar önce Fransız kırsalında ortaya çıkan Chartreux kedileri ahır ve samanlıklarda fare avlayarak hayatta kalıyordu. Bazı söylentilere göre kökenleri Kartacalı keşişlere ve Haçlı seferleri dönemine kadar dayanıyor. 18. yüzyıla gelindiğinde ise Fransız soyluların gözdesi haline geldi. Yoğun su geçirmez tüyleri ve çarpıcı bakır rengi gözleri sayesinde öyle değerliydiler ki cinsin nadirliği bilinçli olarak korunuyordu. İkinci Dünya Savaşı bu zarif cinsi neredeyse yok olma noktasına getirse de özverili yetiştiriciler, özellikle bu işe gönül veren iki kız kardeş sayesinde bu cins hayatta kaldı ve 20. yüzyılın sonlarına doğru dünyaca tanınır hale geldi.
Bu kediler fiziksel olarak güçlü, kaslı vücutlara ve kısa bacaklara sahiptir. Tüyleri yoğun, kalın ve suya dayanıklıdır. Gözleri parlak bakır rengi, yüz ifadeleri ise hem tatmin olmuş hem de hafif muziptir. Bu kediler gürültücü değildir. Miyavlamak yerine sessizce mırıldanırlar. Nazik ve uyumlu karakterleri sayesinde çocuklara, diğer evcil hayvanlara ve sakin ortamlarla çok iyi anlaşırlar. Ayrıca oldukça zekidirler. Hızlı öğrenirler, oyun oynamayı severler ve siz bakmazken kapıları açmayı bile başarabilirler. Zekalarına rağmen yumuşak huyludurlar. Bakımları da kolaydır. Tüy dökme döneminde düzenli bir fırçalama yeterlidir. Ekstra bakım gerekmez. Genel olarak sağlıklıdırlar. Nadiren idrar yolu veya eklem sorunları yaşayabilirler. Biraz sevgi ve iyi bir bakımla uzun, mutlu bir hayat yaşarlar. Chartreux gösterişli ya da abartılı değildir. Onlar sessizce gelip hayatınıza kalıcı bir iz bırakan türden kedilerdir. İzlediğiniz için teşekkürler. 1000 Yılda Bir görülen bu kedileri sevdiyseniz beğen tuşuna basın, abone olun. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.